Bu hafta Survivor Sarıyerliler, Zekeriyaköylüler yarışmasında Sarıyerlilerden bir kişi eğlenecek. Kemerburgaz sırtlarında gerçekten müthiş bir manzara eşliğinde. Fakat onlar açlar, karınlarını doyuramıyorlar. Şimdi onların yanına gideceğiz. Ada konseyindeyiz. Bugün onların arasından bir kişi eğlenecek. Duygu ve düşüncelerini almak için arkadaşlarımızın yanına geldik. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Acun Bey, hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Arkadaşlar 2 haftadır yarışmaları kaybediyorsunuz. Bu hafta ödül oyunu da kaybettiniz ve müthiş bir sürprizimiz vardı. Mangal. Mangalda et.
Ya bunu hatırlatmak zorunda mısınız abi?
Bunu şimdi Cem'cim 2 haftadır kaybediyorsunuz. Sizi de biliyorum.
Salyangozdan solucanlar.
Sizi de biliyorum.
Kokonat yemekten bıktık açıkçası.
Sizi de biliyorum. Haklısınız fakat kazanmak için elinizden geleni yapmak zorundasınız.
Birbirimizi kemirdik be açlıktan.
Doğru diyorsun. Yahya abi, görüşlerini alalım bu konu hakkında. Ne düşünüyorsunuz?
Elimizden geleni yaptık. Olmadı. Problem değil. İnşallah bir dahaki haftaya kazanacağız.
İnşallah. Tolga'yı aldık. Tolga, bu hafta yarışmada yer almadın.
Evet, futbol benim konum değildi. O yüzden grubumu yalnız bıraktım. Arkadaşlarım kazansınlar diye her şey grup içindi. İnşallah önümüzdeki haftalarda daha değerlendireceğim yani.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Amacım kazanmak.
Cem.
Ben şimdi final oyununda Mustafa'yı kaybettim. Ama benim için önemli olan bu değil. Adada Erhan'ın davranışlarından çok şikayetçiyim. Çok yemek yapıyoruz, yardım etmiyor. Balık tutmaya gidiyorum, tek başına sahilde yürüyüş yapıyor. Spor yapıyor.
Denizden arıttığımız suları da üstümüze dökmesi ayrı bir olay yani.
Yani muz toplamaya gidiyoruz, yardım yok. Yani kesinlikle Erhan'dan şikayetçiyim. Bunu açık açık söylüyorum.
Evet, bunu Ada Konseyi'nde değerlendirmeye alırsınız.
Oraya da büyük ihtimal gideceğim, onu yazacağım. Büyük ihtimal oraya onu yazacağım. Buradan belirtiyorum.
Evet Ender, görüşlerini alalım.
Yani kişisel beceriksizlikleri yüzünden mangalı kaybettik bazı arkadaşlar.
Bugün sen...
Yani bunu oylamada sunacağız.
Sanki çok başarılıydı.
Yani kişisel beceriksizlikler
Pardon da ne kişisel
Evet, çok başarılıydı sanki.
yüzünden yenildik. Ama ya hesaplaşacağız orada. İstanbul'a göndereceğimiz kişiler belli.
Evet Erhan, üstüne çok yüklendiler. Bu hafta senin yüzünden dolayı yarışmayı kaybettiğini düşünüyorlar. Görüşlerini.
Ben elimden geleni yaptım. Deplasmanda takımımız çok kötü. Taraftar eksikliğini çok hissediyoruz. Bazı arkadaşlar diyor ki muz toplarken yardım etmemişiz. Ben maymun değilim arkadaş. Ben muz toplamam.
Evet beyler. Şimdi Ada Konseyi'ne geliyoruz. Yahya, seni davet ediyoruz.
Ender diyorum. Bugün çok başarısızdı. Bir de bize laf söylüyor. Hiç başarılı göremedim kendisini. Futbol oyununda da çok başarısızdı. Ben Ender diyorum.
Evet Tolga, seni alıyoruz.
Bu hafta gerçekten çok kötü oynadın. Çok kötü oynadın. Survivor'a hiç yakışmıyorsun. Vasıfsızsın. Hiçbir işe yaramıyorsun. Gitmeni istiyorum.
Evet Cem, seni alıyoruz.
Sen bunu hak ettin. Herkes benden Erhan yazmamı bekleyecekti. Ama sen bunu hak ettin. Ayşe'ne kavuş. Ayşe'ne kavuşman için seni İstanbul'a geri yolluyorum. Adada hiçbir yararın yok. İkili oyunlarını bıktırdı.
Evet Ender. Seni davet.
Kalem yazmıyor Acun Bey. Dur oğlum dur, yazmıyor. <laughs> Kalem yazmıyor. Tamam. Ben Erhan diyorum çünkü adamıza verdiği zarar artık yetti. Hani onun sayesinde son oyunların hepsini kaybettik. Yani çok zayıf, en zayıf halkamız o. Hani kendisi siktirsin gitsin İstanbul'da Fenerbahçe'yi desteklesin. Adadaki görevi bitti.
Evet Erhan.
Davet ediyorum.
Hakkımda oynanan oyunlar. Oy pusulaları çalınmış. Acun Bey. Ender, seni seçtim. Bu kararı alırken çok düşündüm ama herkese karşı ikili oynuyorsun. Bir de üstüne üstlük adada kırmızı kıyafet giyiniyorsun. Ne Shell'den benzin alırım, ne Ulusu'ya binerim, ne de ketçapın yanına hardalı koyarım. Kırmızıyı sevmem Ender.
Evet, son yarışmacı Mustafa. Ender. Yarışmalarda çok pasif kalıyorsun. Bugünkü dokunulmazlık oyununda da senin sayende kaybettik. Ödül oyununu ben kazandığım için beni kimse yazamıyor bugün. Fakat biliyorum, kazanamasaydım beni yazacaklardı. Sana kısmetmiş bu hafta. İnşallah gidersin. Evet, arkadaşlarımızın gergin bekleyişleri devam ediyor. Şimdi kutularımızı almaya gidiyoruz. Evet.
İnsan değil, vallahi insan değil. Sosyal deney.
Evet arkadaşlar.
Mustafa Bey, osuruyorlar konseyde, osuruyorlar.
Hazırız ciddi oluyorum.
Açıyorum, herkes hazır mı?
Evet, hazırım. Pardon. Eşitlik durumunda ne olacak acaba?
Eşitlik durumunda halk oylamasına gidiliyor.
İnşallah
Ender. Ender 1. Ender.
Aa, istedim galiba abi.
Ender 2.
Dayanamıyorum.
Ender.
Ender 3. Siktir git lan adadan.
Pardon.
Abi şey
Erhan. Ender 3. Erhan 1.
Bu çok gördük.
Ender üçün birini mi alıyor bu durumda?
Batı sponsorluğunda reklam arası 1 dakika reklam Survivor Sarıyerler Zekeriyaköylülere. Evet. Bu oy ne açılırsa açılsın.
Bir tane daha var o.
Ender. Ender 4. Erhan 1. Bu durumda Ender Z
Bir tane daha oy var.
Bir oy daha vardı.
yarışmaya veda ediyor.
Bir oy daha vardı. Ben oy yaptım.
Evet. Evet, görüşlerini alalım Ender, seni böyle davet ediyoruz.
Arkadaş sandık ibneleri arkamızdan vurdular. <laughs> Ya bunlar mendil sallıyorlar işte, böyle karaktersiz bunlar. Yani buraya kadarmış. Ama bu böyle karaktersiz insanlardan kurtulduğuma da seviniyorum. Bana iyi konuşup arkamdan oyun çeviren ibneler. Piçler.
Dönme arkanı, sikerim arkanı.
Siktirsin seviniyorum. Neyse. Görüşürüz.
Evet Yahya, seni alalım görüşlerin için.
Benim artık diyecek bir lafım yok. Sadece beyaz mendil sallıyoruz yani.
Tolga, seni alıyoruz.
Yani olması gereken buydu. Kaç haftadır gitmesini istiyorduk. Adada huzur kalmadı. İyi ki gitti. Artık rahatız.
Cem. Son görüşler için.
Ben oy atarken de söylemiştim. Enter sevdiğini oluyor.
Erhan.
Kırmızı giyeni sikerim demiştim. Sikerim.
Ve Mustafa. 2 haftadır en zayıf halka kendisiydi. Oyunlardaki çirkefliklerini gördük. Sağlık olsun, giden bir kişi oldu. Umarım bu kadroyla daha iyi işler yaparız. Bitti baba, bitir yani.
Ha, orman.
Evet, Survivor'da bu hafta Ender eleniyor.
Siktir git.